E sen beni özlemedin.
He Aydın'ım?
Sen beni özlemedin.
Niye?
Özlemedin, öyle geliyor. Kaç gündür görmüyorsun, kaç?
Bir hafta bugün bir hafta. Aa, ondan evvel salı günü gelmiştin.
2 gün. Ya 10 gün, 10 gün.
Ne bir haftası? 10 gün, 10 gün, 11 gün.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar evladım.
Anne biraz...
İşte pazartesiye geleceksin ya, kuru fasulye hazırlıyorum sana.
Tamam. Pilav yapacaksın mı?
Sen bugün ne yaptın?
Pilav yapacaksın mı? Unutmazsın inşallah.
Aa yok, bu sefer unutmam.
Biraz uzak tut ya şu telefonu. Ha?
İşte bak böyle böyle başka da bir şey.
Ben şimdi pazartesine hazırlanıyorum.
Nalan dün gemiye binmişler kocasından.
Ha.
Saat 2'de Boğaz vapuru Beşiktaş'tan
İyi.
arkasında oturmuşlar açıkta.
Hmm.
Hava güzeldi ya dün.
Evet.
1,5 saat gittik diyor, orada iniyorsun diyor. İster balık yiyorsun diyor, ister çay kahve.
Allah mesut etsin.
Bir saat orada oturuyormuşsun gazinoda. Geliyormuşsun, hep seni aradık diyor.
Evet ama çok vakalar ya vakalar çok yüksek dedin mi?
Açık hava diyor, açık hava. Dediğim biliyor o da ama açıkta oturduk diyor havada giderken.
Ha.